Telefon attığımızda yanlış duymadıysam rejideki arkadaşlarımızdan. Hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hayırlı akşamlar Nazlı Hanım, Acun Bey.
Çok teşekkür ederiz.
Sizleri ve oradaki bütün arkadaşlarımızı, başkanlarımızı saygıyla selamlıyorum. Bu Tek Yürek programına katkı veren tüm televizyonlarımıza, katılımcılara, bağış yapanlara da şahsım ve milletimiz adına şükranlarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür
Biz de hadisenin ilk gününden beri sahadayız. Hem partili kardeşlerimiz hem Alperen Ocakları Arama Kurtarma ekibimiz üç bin civarında arkadaşımızla hem arama kurtarmaya hem de yardımlara destek veriyoruz. on bin kişilik beş aşevimiz var. Farklı illerimizde bunlar da hizmet veriyorlar. Tabii ki bu bir insani görev, hepimizin vatan borcu bir yerde. Ben tabii ki çok üzgünüz milletimizin her bir ferdi gibi. Öncelikle depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Biz de Adıyaman İl Başkanımız, Hatay Merkez İlçe Başkanımız başta olmak üzere pek çok kardeşimizi kaybettik. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Ama bu acılı günlerimizi de birlikle, beraberlikle, dayanışmayla aşacağız. Dört büyük kulübümüzün başkanlığı ki hepsiyle de ayrı ayrı muhabbetimiz var. Bir arada görmekten diğer arkadaşlarımızla birlikte çok büyük bir mutluluk duydum. Bu hadise bizi birleştirdi. Bizim en büyük gücümüz zaten Türk milleti olarak bu birliğe, beraberliğe ve kardeşliğe verdiğimiz değerimizdir. Ve bugün birlik günü, gün dayanışma günü, gün alt sancağımızın, al bayrağımızın altında beraber olma günü. Bu büyük Türk milleti bunu başarıyor. Onun için milletimizin her bir ferdiyle de ayrıca gurur duyuyorum. Daha önce bir maaşımı e, bağışladığımı ifade etmiştim. E, şimdi ilave olarak hanımımız adına da hanımım adına da bir maaşımı, çocuklarım adına da bir elli bin T L ve ayrıca bir beş yüz bin T L'yi de bağışladığımı da buradan ifade etmek istiyorum. Sizlere ve tüm katkı verenlere tekrar saygılarımı, sevgilerimi ve şükranlarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için Sayın Mustafa Destici. Evet, hemen biraz da bu tarafa dönmek istiyorum çünkü ekran yüzlerimiz burada değişiyor. Sanatçılar